Merhaba Hertayran's World takipçileri. Bugün yepyeni bir videomuzla daha karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün ne inceleyeceğiz? Bugün e, buhar makinemizi inceleyeceğiz arkadaşlar. Ampul şeklinde buhar makinemiz var. Görmüş olduğunuz gibi e, renk renk led led yanıyor. Biz aldığımızda e, hepsi burada nokta com sitesinden aldık. Yaklaşık bir elli yedi T L'lik bir fiyatı var. E, gold rengi geldi bize. Şöyle gö- görmüş olduğunuz gibi gold rengi geldi. Evet, paketimizi açıyoruz yavaş yavaş. Bu cihazımız e, bulunduğunuz havayı, işte aracınız olsun, eviniz olsun, bulunduğunuz herhangi bir alan olsun, on iki metrekare geçmeyecek şekilde, yani o on iki on üç metrekareyi geçmeyecek şekilde, e, bir alanda havayı temizler, içi su alır arkadaşlar. İçinize su, e, içine su do-, dolduruyorsunuz. Evet, kutu, kutunun içinden bir adet şarj kablomuz çıktı şu şekilde. Samsung girişli, micro U S B girişli şarj aletimiz. Bir adet, e, evet, ampulün içine koyduğumuz şöyle esanslar çıktı arkadaşlar. Ağaç süslemeler var. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, bu da buhar aletimiz. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun içine su dolduruyorsunuz. Yaklaşık dört yüz mililitre kadar, şuraya kadar su dolduruyorsunuz arkadaşlar. Ben, benim tavsiyem, e, çeşme suyu değil de içme suyu doldurun ya da diyaliz suyu doldurun. Çünkü daha sağlıklı, sağlığınız açısından daha iyi ve, e, kesinlikle yani herhangi bir şekilde, e, pis ve böyle kirli hava teneffüs etmezsiniz. Yani içiniz, yaşadığınız yer tozlu oluyor. Hep tozlu olduğu için o tozdan arındırıyor insanı. Yani sağlığımız açısından gerçekten çok önemli bir ürün. Arkadaşlar bu şekilde buhar cihazımız. Şuraya kadar su dolduruyorsunuz. Ondan sonra buhar çıkmaya başlıyor ve yaşadığınız alanı, eee, temizliyor. Yani oksijen veriyor, temiz hava veriyor ya-, yaşadığınız alana. Bu şekilde arkadaşlar. Ürünümüzü yavaş yavaş hazırlayalım. Kapağımızı açalım. İçinden herhangi bir kullanım kılavuzu, heh, kullanım kılavuzu çıktı. Kullanım kılavuzumuzda ne yazıyor? Çince ve İngilizce yazıyor.
Bir saniyecik. Şuradan açtık. Evet. Açtık. Başlığımızı bu şekilde açtık. İçine de şu süslemeleri koyacağız. Buhar cihazımızın içine bir adet şu şöyle palmiye ağacı şeklinde bir süslememiz var. Bunu koyacağız. Arkadaşlar geri kalan taşları da ekliyoruz. Böyle süslemelerimiz var. Ürünümüz bu şekilde ampul şeklinde. dört yüz mililitre kadar su alıyor. Şuraya kadar su dolduruyorsunuz ve U S B bağlantısı var. Kabloyla, kablo ucuyla şuraya U S B takarak bilgisayarınıza ya da herhangi bir telefon şarj girişine olur, bilgisayarı olur, takarak suyun buharlaşmasını sağlıyor ve bulunduğunuz ortamı nemlendiriyorsunuz. Temiz hava oksijen ediyorsunuz. Temiz hava içinize çekiyorsunuz. Ciğerleriniz açısından çok sağlıklı bir şey. Yani ben herkese tavsiye ediyorum bu ürünü. Yaklaşık bir elli ile elli sekiz T L'lik bir fiyatı var arkadaşlar. Mutlaka alın derim. İçini dolduruyoruz. Bu şekilde taşlarla taşlarla dolduruyoruz. Renk renk taşlarla dolduruyoruz içine. İçine herhangi bir esans ya da herhangi bir parfüm olur, koyabilirsiniz. Herhangi bir parfüm takviyesi yapabilirsiniz odanızın havasını renklendirmek için. Bu şekilde arkadaşlar taşları atıyoruz içine. Süs taşlarımızı. Zaten ampulümüz plastik. Herhangi bir kırılma ya da çatlama olmaz arkadaşlar. Dediğim gibi bulunduğunuz havayı nemlendireceksiniz. Bulunduğunuz hava temiz hava çekeceksiniz. Bu gerçekten sağlığımız için çok önemli. Bizi her türlü hastalıklardan, kötü şeylerden korur. Taşlarımızı doldurduk. Ve süsümüzü de koyduk içine. Şimdi ne yapıyoruz? Sırada borumuzu takıyoruz. Su, suyumuzu koyacağız. Şu kadar dört yüz mililitre kadar içme suyumuzu koyacağız. Bir kullanım kılavuzumuza bakalım. Ne kadar ko- koyacakmışız.
Evet. Suyumuzu dört yüz mililitre kadar su koyacakmışız içine. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dört yüz mililitre kadar su koyduk içine. Gerçekten mükemmel bir şey. Yani ağaç e, bitişin seviyesini ge- geçmeyecek kadar. Hemen hemen dibinde zaten. Bu şekilde suyumuzu koyduk. Ve çubuğumuzu koy- koyuyoruz arkadaşlar. Ve kapağımızı kapatıyoruz. Başlığımızı kapattıktan sonra ister oda parfümü olur, ister esans olur, ister e, herhangi bir koku olur. Kendiniz e, koku ya da esans ekleyebilirsiniz. Amaç bulunduğunuz yerin, otomobilinizin ya da evinizin, odanızın havasını nemlendirmek, buharlaştırmak. İçindeki suyu buhara çeviriyor. Yani içindeki su buhara dönüşüp odanızı havalandırıyor, size temiz hava veriyor ve ciğerleriniz açısından ciğerlerinizin açılmasını sağlıyor ve sizi dinç tutuyor. Gerçekten sağlığımız açısından çok önemli bir şey. Yani ben e, hassas olduğum için bu konulara o yüzden aldım. Ve gerçekten aldığım ürünün arkasındayım. Sürekli söylediğim gibi incelemesini de o yüzden yapıyorum zaten. Her şeyin incelemesini de yapmam. Bunun incelemesine ihtiyaç duyduğum için yaptım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi suyumuzu doldurduk. dört yüz mililitre suyumuzu doldurduk. Süslemelerimizi ekledik, çubuğumuzu ekledik, başlığımızı ekledik ve şimdi şarjımızı takıyoruz.
Şarj aletimizi takıyoruz arkadaşlar ve buharlaşmaya başlıyor. Suyumuz buharlaşmaya başlıyor ve hava, odamızın havasını nemlendiriyoruz. Takamadım yalnız. Evet, şimdi taktım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buhar nemlendiricimizin şarj kablosunu taktık. Ee, çalışma kablosunu taktık. Micro U S B kablosunu taktık. Şimdi kutumuzu koyuyoruz yere. Ve bilgisayarımıza takıyoruz. Sanırım yavaş yavaş başlayacak. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, cihazımız çalışmaya başladı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi buharı görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hem esanslı hava, esanslı kokulu hava veriyor. Şu anda kokluyorum. Gerçekten arkadaşlar çok hoş bir kokusu var. Ee, cihazımız bu şekilde. İçini süsledik. Ağacımızı taktık. Ağacımız vardı. Ağacımızı ekledik. Taşlarımızı ekledik. İçine dediğim gibi dört yüz mililitre su eklemeniz yeterli arkadaşlar. Ee, bilgisayarınızın herhangi bir U S B girişine ya da telefonunuzun, powerbank'inizin herhangi bir U S B girişine takıp cihazını, cihazı çalıştırabilirsiniz. Yani ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten bulunduğumuz havanın nemini ayarlıyor, havayı temizliyor. Gerçekten arkadaşlar mükemmel bir ürün. Ben <clears throat> zaten ürünü beğenerek aldım. Ve sağlığımız açısından gerçekten çok önemli. Yani ciğerlerimizi açıyor, bizi dinç tutuyor. Sa- güne sağlıklı, sağlıklı bir şekilde uyanmamızı sağlıyor. Yani mükemmel bir ürün arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Kesinlikle düşünmeden alın derim. Ben aldım. <clears throat> Çok memnunum. Arkadaşlar siz de alın. Kullanın. Evinizde kullanın. Arabanızda kullanın. Ofisinizde kullanın. İş yerinizde kullanın. Yani mükemmel bir şey arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir şey. Buharlı hava nemlendirici. Evet. Evet arkadaşlar, bir ürün tanıtımımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki ürün tanıtımımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.